Herkese merhabalar. Bugün mutfaktan açılışı yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bugün ne yapıyorum? Hatırlarsanız aloe vera bakım videosu paylaşmıştım sizlerle ve bir sürü aloe vera ayırmıştım. Böyle küçükleri, yavruları, işte saksıya sığmayanları. Demiştim ki bunlardan da kendime çok güzel krem yapıyorum, saç kremi yapıyorum ve de bitkilerime sıvı gübre yapıyorum. İşte bugün sıvı gübre kısmındayız arkadaşlar. İnanın iki hafta mı oldu, üç hafta mı oldu? Öyle o şekilde balkonda bunları ben beklettim. Bir türlü fırsat bulup yapamamıştım. Ama görüyorsunuz ki hiçbir şey olmuyor aloe vera'ya. Topraksız bile haftalarca yaşayabilen bir bitki. Şimdi ben bunları ne yaptım? Önce balkonda o köklerinden, kök kısımlarından bir güzel temizledim. Sonra geldim mutfakta onları güzelce bir yıkadım. Toprağından, kirinden, pasından arındırdım. Adeta böyle ıspanak yıkar gibi onları güzelce bir yıkadım. Sonrasında da benim bu işler için kullandığım bir mutfak robotum var, rondom var küçük. Onun içerisinde böyle elimden kırıp, vallahi hiç kesmekle bile uğraşmadım. Böyle elimden kırıp kırıp parça parça onları bunun içerisine böyle güzel güzel, gelişi güzel attım. Hiç su da koymuyorum. Sonrasında hemen rondomun kapağını kapatıp efendime söyleyeyim şöyle bir miktar onları çekiyorum. Şimdi gürültü olmasın diye yapmıyorum çünkü ben önden böyle videonun başlangıcında ben önden birazcık yapmıştım sizlere iyice göstereyim bu halini diye. Şimdi burada bakın görüyorsunuz ki hiç e, su koymadım, sulandırmadım. Sadece bu şekilde çektim. Burada onları şimdi biriktiriyorum. Daha sonra bunları bir kovanın içerisinde koyacağım. Sonra üzerine su koyacağım. Yani burada ölçü veremem çünkü göz kararı yapıyorum her şeyi. Olan bütün aloe vera yapraklarını çekiyorum. Sonra bunu güzelce sulandıracağım. En az şöyle bir iki üç saat kadar bir kenarda, gölge bir alanda dinlendireceğim, bekleteceğim ki onu iyice özleşsin suya, bütün aloe vera'nın o bütün yararlı mineralleri geçsin. Sonrasında da onları böyle bütün orkidelerim, ev menekşelerim de dahil olmak üzere balkondaki sukulent, kaktüs ne yetiştiriyorsam hepsinin diplerine ufak ufak su ile vereceğim. Böyle sıvı bir gübre olmuş olacak bu bana arkadaşlar. Ee, bakalım hani nasıl işe yarayacak mı yaramayacak mı zaten görürsünüz. Sizler de videolarımda paylaşıyorum her zaman. Daha önce de ben bu işi yapmıştım. Sadece orkidelerimde yapmıştım o zaman. Ve gerçekten köksüz olan orkideler bile güzel kök vermeye başladılar. Memnun kaldım ama tabii devamlı yapmak gerekiyor. Ben o ara bir düzenli yapamamıştım. Şimdi bu kadar aloe vera artmışken bunları da tabii atacak halim yok çöpe. Bunları da güzelce bir değerlendirelim bakalım. Daha sonra şimdi ben bu işlemleri bitireyim. Balkonda sulama aşamasında da sizlerle birlikte görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben aloe veraların hepsini blenderdan, robottan çektim. Onları da şöyle gördüğünüz gibi beş litrelik bir su şişesinin içerisine doldurdum. Üzerine çıkacak şekilde de suyunu da ekledim. Yaklaşık bir iki buçuk üç saat kadardır da mutfakta bekliyor. Ara ara da gittim geldim çalkaladım onu. Gördüğünüz gibi bütün rengini suya bıraktı. Şimdi bunu bir de bir süzmek istiyorum ben. Yani bu şekilde de kullanılabilir, süzmeden de kullanılabilir. Ama hani daha temiz, daha rahat olsun. Ben onu şöyle güzelce bir süzeceğim. Süzdükten sonra tekrar bunun içerisine doldurup oradan da çiçeklerimi sulamaya geçeriz. O, o kısmı da sizlere paylaşacağım, göstereceğim. Şurada da birazcık böyle güzel böyle iri yapraklılarını ayırdım. Onların içlerinin jellerini çıkarttım. Onları da rondodan çektim. Şimdi bunu da bir süzeceğim. Bir kavanozun içerisinde, temiz bir kavanoza bunu da süzeceğim. İçerisine birazcık da zeytinyağı koyacağım. Güzel karıştıracağım. Sonra bir tenceremin içerisine bir temiz mutfak havlumu koyacağım. Tenceremi suyla yarıya kadar dolduracağım. Kavanozu da onun içerisine koyup bir taşımda onu kaynatacağım. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık bir dört beş gün kadar onu o şekilde mutfaktan, dolaptan çıkarıp kullanabiliyorum. El kremi olarak kullanılabilir, saç e, bakım maskesi olarak kullanılabilir. Özellikle saç bakım maskesine çok memnun kalıyorum ben. Güzel bir nem veriyor. Özellikle bu kış aylarında. Şimdi tabii esas videomuzun konusu bu. Ben bunu bu şekilde dediğim gibi bir ziraat mühendisinden öğrendim. Birkaç seferde yaptım. Tabii bunu da söylemem gerekir. Bunlar e, tam bir gübre niteliğinde değildir. Bu sadece adı üzerinde sıvı besindir. Besin takviyesidir. E şimdi o kadar aloe veram çıkmış. Onları ne yapalım? Çöpe mi atacağız? Tabii ki de atmayacağım. Onları ben bu şekilde değerlendireceğim. Ama e, sıvı bir güzel besin takviyesi olacağını düşünüyorum. Bitkilerimi birkaç kez de yaptım, denedim. E, daha çok aloe vera e, besin takviyesini e, orkidelerimde ve menekşelerimde denemiştim. Bir de salon çiçeklerimde denemiştim. Şimdi bu sefer e, tüm balkondaki çiçeklere vereceğim bunu arkadaşlar. Böyle azar azar yettiği kadar hepsine ilave edeceğim. Şimdi ben bunu süzeyim. Süzdükten sonra balkonda sulama aşamasında tekrar görüşelim sizlerle. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben onu güzelce de süzdüm. Şöyle hemen onu böyle sulama kabıma da alıyorum. Renge bakın, yemyeşil. Şöyle. Şimdi başlayalım bakalım sulamaya. Şöyle birazcık kalançoya da verelim. İlk önce bundan başlayalım. Hadi bir bismillah diyelim. Şöyle bu güzelliği. Bakın gördüğünüz gibi böyle gübre gibi minik minik vereceğiz.
Bu şekilde böyle azar azar, yani bu bir sulama değil aslında. Yani gübre veriyoruz, gübreleme yapıyoruz diyebiliriz. Sıvı besin takviyesi. Şöyle şu çok sevdiğim kaktüs cevizime de vereyim. Minik minik azar azar bütün balkondaki çiçeklere bundan vermek istiyorum. Para ağaçlarıma şöyle etraflarından gezdirerek. Umarım kamerama da yansıyordur. Aslında elime alsam, telefonu o şekilde yapsam daha mı iyi olur acaba diye bir düşündüm. Şöyle sıklamenimin de etrafına birazcık gezdirelim. Evet, bakın gördüğünüz gibi azar azar şuradaki ayıniyuma da birazcık veriyorum. Şu güzelliğe de verelim. Neydi bunun ismi? Money Marker mıydı? Bu daha da havalar soğusun, pespembe olacak üzeri. Biraz daha ekleme yapayım. Şimdi posa, bayağı posa da çıktı. O posayı da atmadım. Onu da tekrar leğene koydum. Üzerine biraz daha su koydum. Biraz daha suya ne varsa geçsin. Hani bunun kadar etkili değildir ama yine de birazcık daha vitamini vardır. Kalan posayı da artık çöpe atacağız. Bahçeli bir evim olmuş olsa mesela, bahçede otur, bahçeli bir yerde oturuyor olsam o kalan posayı da inanın ki bir ağacın dibine, bir toprağın bir kenarına çukuru açıp hemen onu da gömerim, toprağa karışır, gübre olur gider. Onu da öyle kullanırdım. Ama maalesef balkon ortamında her şeyi yapamıyoruz tabii. Şimdi birazcık videoyu durdurdum ve hemen gittim, içeriden aklıma geldi. Şu pembe melek kanadımı da getirdim. Singonyum. Ay, bu da o kadar güzelleşti ki bir sürü yeni yeni yapraklar çıkartıyor. Bakın böyle pembe pembe yeni yeni yapraklar geliyor. Bunu vallahi yirmi beş liraya almıştım. BİM marketten arkadaşlar, çok güzelleşmeye başladı. Şimdi bakmayın, daha bu yapraklar yeni yeni çıkıyor. Bunlar daha böyle henüz kapalı. Açılınca pespembe olacaklar. Buna da vereceğim. Aklımdayken onları da dedim getireyim. Sizler de videomun içerisinde görün istiyorum yaptıklarımı. Bunu da artık içeriye aldım. Yaklaşık iki hafta kadardır içeride yağlı begonyam. İçeriye de artık birazcık alıştı. Parlak, nasıl güzel parlak parlak yapraklar. Şimdi şimdi bir elimde telefon, bir elimde böyle hafif onları gübreleyelim.
Çok sevdiğim bir begonya türü bu da. Şeker begonyalara çok benziyor. Yapraklarım gördüğünüz gibi böyle parlak parlak, yağlı begonya denmesinin sebebi de odur. Şimdi singonyumu da verelim. Böyle etrafından biraz biraz gezdiriyorum. Şimdi başka nereden başlasam? Çiçek de çok. Besin de tabii çok fazla yok. Hani böyle hepsine yetecek kadar azar azar. Şöyle ufak ufak bir gübre yapalım. Böyle tek elimde de kamera, tek elimde de sulama yapmak zormuş. Çünkü telefon ekranına bakıyorum ister istemez. Görüntü ne şekilde çıkıyor diye. O zaman şaşırma oluyor. Şöyle vallahi el yordamıyla <laughs> arkadaşlar bir şeyler yapıyorum. Maksat burada sizlere yaptığımı gösterebilmek. Bakın şöyle. Ya bakın Kalanchoe tissiflora. Ciğer. Ciğerim de vallahi ciğer rengini almaya başladı. Daha da alacak. Daha da böyle bayrak kırmızısı olacak. O da küçük Kalanchoe humilis. Çok beğendim, çok sevdiğim bir tür, kaybediyordum onu. O bende çok uzun yıllardır var da bir ufak sıkıntı atlattık. Onu da öyle küçücük tekrardan büyütmeye çalışıyorum. Şu türü de çok severim. Bunun da bakımını yaptım. Bu da böyle güzel sarmaşık türü gibi bir krasula. Beyaz beyaz da çiçekleri oluyor. Şuncağızlara da verelim. Şu benim kıvırcık para ağacıma da veriyorum. Hepsine aloe vera suyu. Kalanı da bunlara koyalım. Şimdi birazcık daha ben alayım, devam edelim. Şöyle begonvile de vermek istiyorum biraz. Da bakar mısınız maşallah.
Şöyle pembe aşkın gözyaşlarına da vereceğim. Ve de size ne göstermek istiyorum. İlk defa göreceğim ben de, çok heyecanlanıyorum o yüzden. Arkadaşlar bakınız, pembe aşkın gözyaşım çiçek açacak. Çiçek tomurcuklarını görebiliyor musunuz? En tepesinde. İlk defa göreceğim çiçeğini. İnanın çok heyecanlanıyorum. Bunun bakımını yapmıştım. Çok da olmadı. Kanaldan görebilirsiniz. Bakımı yaptıktan hemen sonra üzerine bir baktım ki bir hafta sonrasında böyle tomurcuklar belirdi. Çok güzel ya. Çok hoş bir görüntüsü var. Umarım çiçeğini de sizlere gösteririm açtığı zaman. Onları da paylaşırız sizlerle arkadaşlar. İlk defa göreceğim yani aşkın gözyaşının çiçeklerini ben de. Yani internette görüyorum tabii de ilk kez göreceğim. Özellikle de pembe olanın çiçeğini de hiç görmemiştim. İnternette de görmedim. Genelde klasik olanların çiçekleri görülüyor. Böyle ters lale şeklinde oluyor. Bakalım nasıl olacak pembe aşkın gözyaşının çiçekleri. Ee, sanırım çok hemen çarçabuk açmaz. Biraz sürebilir. Önce böyle tomurcuk olacak. Uzun bir zaman sonra da çiçeklerini gösterir. Peyderpey gösteririm sizlere açtığı zaman. Şöyle kaktüslerime de veriyorum. Buradakilere de vereyim. Şu baldi ve bronzeleri de es geçmeyelim. Onları da aloe vera suyu ile coşturalım bakalım. Biraz daha doldurayım. Aslında tripodu takıp da ben niye böyle yapmadım onu da bilmiyorum ama artık video böyle gelişti. Yapacak bir şey yok. Bir posta daha doldurdum. Bakın neredeyse bitmek üzere vallahi. Şimdi şuradaki para ağaçlarıma da biraz biraz vereyim. Şöyle. Hop bak o uçtu. O köksüz köklendirmeye çalışıyorum. Bu benim iki kafaydı. Bir tanesi maalesef ki çürüdü. Ben annemde, rahmetli annemle ilgilenirken o maalesef bu yaz bana veda etmişti. O da gitti. Ee, böyle şu yanlarından çıkanları işte tekrardan kestim. Ama hiç e, görüyorsunuz ki kökü yok. Bakın bu nereden baksanız bir dört beş aylık bir mevzu. Böyle toprağına iliştirmiştim fakat burada olmadı. Şimdi bu videonun içerisinde ben size bir şey daha göstereceğim. O da aklıma gelmişken, öyle olmuşken spontane bakın gelişti. Dikenler taçlarıma, mini çiçeklerime de veriyorum. Bunun içerisinde üç tane diken tacı var.
Ee, şimdi şunu şöyle bir bırakayım. Sonra devam ederiz. Şimdi aklıma gelmişken onu aslında bir video konusu yapmak istiyorum sizlere ama bu videonun içerisinde madem öyle aklıma geldi söyledim. Şimdi sizlerle paylaşalım. Şimdi arkadaşlar bu plastik bir kabın içerisine görmüş olduğunuz toprak değil, kokopit de değil. Bu arkadaşlar çay posası. Bakın görüyorsunuz böyle etrafına da delikler açtım, altına da açtım. Bunun içerisine ben çay posasını koydum. Çaydanlıktan kalan ıslak böyle suyunu süzdüğüm kalan posayı bunun içerisine koydum. O görmüş olduğunuz arkadaş orada aylardır köklenmedi ama burada denemek yaptığım, bakın nasıl köklendi görüyor musunuz? Bunların hepsi Aeonium türü. Bakın hepsi nasıl köklenmiş. Aslında bunu çok uzun zamandır aklımdaydı, bir video konusu yapmak istiyordum ama hadi bu videonun içerisinde onu paylaşmak olsun. Bakın toprakta köklenmedi, köklenmedi. Görüyorsunuz ki bunun içerisinde ne kadar güzel köklenmiş. Vallahi o kadar da sağlam ki inanın ki gelmiyor. Bakar mısınız? Bakın. Şuraya bakın. Ay maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynısı. Bakın şimdi hatta onu da bir getireyim. Bir saniye. Evet getirdim. Bakın. Aynı dönemde ben bunları ekmiştim. Hatta böyle short videolar oluşturmak için videolarını da çekmiştim ama bir türlü paylaşmak fırsat olmadı. Bakın görüyor musunuz? Hiç bu, bu hiç köklenmedi. Yani dört ay mı diyeyim, beş ay mı diyeyim, burada yazdan bu yana çürüdü. Hiç sapı bile kalmadı. Dedim ki atmayayım, belki köklenir. Sonra bakın aynısı, hiç sapı yok ama bu güzel kök verdi. Ya ben çay posası diyorum diyorum ya işte bana da çay posası dediğim için neyse bir şey demeyeceğim de bilenler biliyor. Ee, yani ben böyle çay posasını anlattığım zaman birazcık böyle alay edenler olmuştu. Bana karşı çıkanlar olmuştu. Bir takım şeyler söylediler. Ben tabii o kadar yani cevap vermek istemedim. Çünkü başka sıkıntılarım vardı. Ben rahmetli annemin bakımıyla uğraşıyorum. Ay, bunu da şu anda kökünü ben <laughs> koparttım arkadaşlar. Vallahi kökü burada, ben çıkartayım derken koparttım. Neyse bu yine köklenir. Bakın şimdi bunu da göstereyim. Yani diyeceğim o ki dedikoduyu boş verelim. Biz çay posası gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu diye ben bunu denemek için yaptım. İnanın ki bakın nasıl güzel köklendi. Bunun içerisinde sıfır toprak var. Şimdi ben çıkartayım derken ben koparttım köklerini. Kökleri var arkadaşlar. Buradan çıkartayım derken ben koparttım kökünü. Şöyle, ah ben keşke tripoda bunu taksaydım. Bir saniye. Şöyle.
Ya o kadar güzel kök yapmış ki kökler buradan bile görünüyor. Bakın dışına bile taşmış yani. Ya ben meramımı anlatmışımdır herhalde. Çay posasını gerçekten ben kullanmayı çok seviyorum. Bitkilerde de oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Alın size burada buyurun bir kendi çapımda deney yapmış oldum. Tabii bu şimdi uzun bir zamandır da sulamamışım ben bunu. İyice tıkız gibi böyle yapışmış köklerine. Şöyle çıkartalım. Hı. Bakın köklerine bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar güzel kök yapmış. Tabii ben bunu düzgün sulasaydım, ihmal etmeseydim bu daha da bir o kadar daha güzel köklenecekti. Benim ihmalkarlığımdan. Ben bunu zaten denemek için yapmıştım. Köklenecek mi bakayım, çay posasında oluyor mu, olmuyor mu, ne oluyor, ne bitiyor'yu görmek için. Bakınız ne kadar güzel. Bakın. Yani ben kullanmayı seviyorum çay posasını. Hiçbir zararı olmuyor bitkilere. Yani köksüz bitkiyi köklendirdim. Ee, siz de buyurun görüyorsunuz zaten. Aynı dönemde aynı anda bunları ben koydum. Çürümüştü. Hiç sapları kalmamıştı arkadaşlar. Böyle işte bazılarını yine kendi saksısına toprağa bıraktım. Bakın hiç bu kök vermedi ama bakın bu ne kadar güzel. Küçük küçük de olsa kök vermiş. Demek ki ben ilgilenseydim, üstüne düşseydim, sulamasını düzenli yapsaydım gayet de güzel köklenecekmiş. O yüzden ben diyorum ki çay posalarını atmak içimden gelmiyor. Hani ben topraklarıma kullanıyorum, karıştırıyorum. Faydalı bir materyal olduğunu düşünüyorum. Burada hiç başka toprak yok. Yani hiç sıfır toprak. Sadece çayın posası var bunun, bunun içerisinde. Onu da böyle videoda şu anda yeri geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle buyurun bir daha bir göstereyim. Bazılarını çıkartacağım derken ben e, koparttım köklerini. Hepsi köklenmişti bunların. Bunları ben koparttım şu anda köklerini. Çıkartım, çıkartım yapmak için. Bakınız ne kadar güzel köklenmiş. Şimdi bunları buradan artık alıp istediğim yere ekebilirim. Onu da böyle videonun içerisinde yeri gelmişken söylemek istedim. Bakın kendi toprağına yatırdım. Hiçbir şekilde e, köklenmedi. Valla kökleri gayet güzelmiş. Bakın buradan da görebilirsiniz. Bu yan deliklerden bile taşmış kökler. Ben şimdi çıkartacağım derken susuz tabii kuru yapışmış. Ben de asılınca kökler gitti. Evet. Nerede kalmıştık? Biz devam edelim. Videomuz kaç dakika oldu hiç bilemiyorum arkadaşlar ama yine de ben biraz daha çekeyim, sizlere göstereyim. Hatta bunu bitirelim. Şöyle.
Şimdi, şimdi, şimdi şöyle kaktüslerimi de bakın gözünüzün önünde böyle azar azar aloe vera suyu ile suluyorum. Bakın çay posasını görüyor musunuz? Bunun da dibine ben attım. Ben yaptıklarımı gösteriyorum kanalda arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir ziraat mühendisi vesaire değilim ama bu aloe vera suyunu, sıvı bitki besini yapmayı ziraat mühendisinden öğrendim. Ve oldukça da faydalı. Kendim daha önce de yaptım, denedim. Yapan bir sürü insan da var, faydasını söylüyorlar. Şöyle. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela bunu orkidelerimi de aslında çıkartıp burada sulayabilirdim ama yeni sulamıştım orkidelerimi. Ne yapılabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi aklıma geldi. Mesela bunu zaten süzdük. Bir sprey şişenin içerisinde koyup orkidelerin yapraklarına fısfıs yapılabilir. Salon bitkilerinin kauçuk yapraklarına fısfıslayıp tozunu alınabilir böyle. Gayet de güzel bir vitamin vermiş oluruz. Yapraktan da biliyorsunuz ki bitkiler vitamin alıyor. Hem bir parlaklık verilir, vitamin verilir. Hem nem dengesi verilmiş olur. Çünkü bunun suyunda oldukça güzel güçlü nem var. Aslında şunun da bir videosunu yapacağım. Bunu buradan çıkartıp başka bir saksıya ekeceğim ama bir türlü sıra fırsat gelmedi. Şöyle Fred Eves'e de vereyim de belki utanır da artık iyice bir büyümeye geçer ya. Kala kala bir sen kaldın elimde. Şöyle şöyle şöyle. Şuradan maymun kuyruğumu da vereyim. Evet. Ya ben şimdi kalan e, su zaten pek bir şey kalmadı. O kalanını da, hatta bu kalanını da dediğim gibi ben bir sprey şişem var. Onun içerisine koyarım. Ondan da aloe vera, şey aloe vera diyorum. Aloe veradan bahsediyoruz hep sürekli. E, pardon. Onu da orkidelerimin yapraklarına ve kauçuk bitkimin yapraklarına fısfıslarım. Salon çamım var. Biraz salon çamıma fısfıslarım. Öyle o şekilde onlar da vitaminden <laughs> kısmetlerini, nasiplerini alsınlar isterim. Kardeş payı yapıp hepsine dağıtacağım. Dediğim gibi bir miktar daha var. Süzgeçte kalanı da birazcık daha sulandırdım. Onu da tekrardan takviye ederim. Evet, lafı biraz fazla uzattım galiba. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bugünlük de benden bu kadar olsun diyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.